Mutfağımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte böyle pamuk gibi puf puf kabaran ve günlerce bayatlamadan gönül rahatlığıyla yiyebileceğiniz bir poğaça tarifi vereceğim. Aynı zamanda mideye hitap ettiği gibi gözlere de hitap ediyor. Buyurun hep beraber yapımına geçelim. Bu güzelliğin ilk olarak hamurunu hazırlayacağım. Şimdi yoğurma kabımın içerisine 1 yemek kaşığı kuru maya, 2 yemek kaşığı toz şeker ve 2 su bardağı ılık sütü alıyorum. Ardından çatal veya kaşıkla güzelce karıştırıyorum. Maya içerisinde erisin. Hemen ardından da bir 10-15 dakika kadar mayamızın aktif hale gelmesi için bekliyoruz. Evet, mayamız çok güzel bir şekilde köpürdü. Şimdi üzerine 2 tane yumurta beyazı, 1 su bardağı yoğurt. Şöyle bir karıştırıyorum. Bu arada kullanmış olduğum yumurtalar orta boy yumurtaydı. Evet, şimdi üzerine 1 su bardağı sıvı yağ döküyorum. İsterseniz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Tekrar bir karıştırdıktan sonra artık unu ilave ediyorum. Öncelikle unun yarısını dökeceğim. Üzerine de 2 tatlı kaşığı tuz. Şimdi şöyle elimle güzelce bir karıştırıyorum. Evet, hamurum bakın boza kıvamına geldi. Şimdi unun geri kalan kısmını da döküyorum. Toplamda 8 su bardağı un kullanıyorum. Hemen şunu da belirteyim. Kullanmış olduğum bardak ölçüm 250 milim. Yalnız size tavsiyem unu kontrollü bir şekilde dökmeniz. Yumurtanızın küçüklük büyüklüğüne aynı zamanda yoğurdunuzun kıvamına göre de inanın az da olsa değişecektir. Evet, hamuruma bakın güzelce yoğurdum. Şimdi üzerine streçleyip örteceğim. Yaklaşık olarak 45 dakika ile 1 saat arası mayalanmaya bırakacağım. Evet, hamurumun mayası geldi. Şöyle 1 dakika kadar arkadaşlar sadece yoğuruyorum. İçerisindeki hava kabarcıklarının çıkması için. Hamurum çok güzel oldu. Kesinlikle bakın un dökmediğim halde tezgahımın üzerine yapışma söz konusu değil. Sert bir hamur da değil arkadaşlar. Kıvamını siz de görüyorsunuz. Şimdi şöyle uzunca rulo yaptıktan sonra ortadan ikiye bölüyorum ki daha rahat dilimleyebileyim. Boyut olarak şöyle diyeyim size, büyükçe bir mandalina büyüklüğünde alıyorum her bir bezeyi. Dilimleri yuvarlıyorum ve kenara bırakıyorum. Ben tabaklara yerleştirdim. Çünkü tekrar bir dinlendirme yapacağız. Dinlenmeyi bırakmadan önce şöyle üzerlerini yağlayacağım. 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağım var. Eğer eksik gelirse tamamlarsınız. Üzerini bu şekilde yağladıktan sonra streç film ile kapatacağım. Çok fazla değil arkadaşlar. Bir 15 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum.
Evet, bezeler görmüş olduğunuz gibi dinlenme esnasında bir miktar daha kabardı. Şimdi bir tanesini alıyorum. Masamın üzerine koyup pasta tabağı büyüklüğünde parmak uçlarımla büyütüyorum. Ardından rulo şeklinde sarıyorum ve kenara bırakıyorum. Tüm bezelere aynı işlemi uyguluyorum. Ve sıra geldi şekil verme işlemine. Şimdi ilk yapmış olduğum rulodan başlayarak şekli veriyorum. Böyle uzunca bir şerit haline getiriyorum öncelikle. Ve görmüş olduğunuz şekilde örgü şeklini veriyorum. Tek bir sadece arkadaşlar bezeyle yapıyorum. Ayrı ayrı 3 tane şerit yapmamıza gerek kalmadan bir seferde bunu halletmiş oluyoruz. Tekrar göstermek istiyorum. Bu şekli verirken hiçbir şekilde zorlanmıyorsunuz. Hamurumuz oldukça elastik olduğu için çok rahat bir şekilde şekil verebiliyorsunuz. Şimdi tüm bezeleri aynı işlemi uyguladım. Tepsime yerleştirdim. Yalnız biraz aralıklı yerleştirelim. Fırında çok güzel bir şekilde kabaracak. Birbirlerinin yapışmasını istemiyoruz. Evet, iki tepsi toplamda 21 adet. Yalnız oldukça büyük arkadaşlar poğaçalarımız olacak. Evet, şimdi üzerlerini örtüp bir 10 dakika tepsi mayası yapacağım. 2 tane yumurta sarımız vardı. Üzerine de çok fazla değil 1 yemek kaşığı süt bırakıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Sürenin sonunda bir miktar daha kabardı. Şimdi üzerine yumurtalı süt karışımını sürüyorum. Her tarafına güzelce değsin. Ve son olarak susam. İsterseniz çörek otu veya mavi haşhaş da kullanabilirsiniz. Evet, artık fırına vereceğim. Önceden ısıtmış olduğumuz 190 derecelik fırında alt üst kızarana kadar pişiriyorum. Bir süre belirtmeyeceğim arkadaşlar. Fırından fırına pişme süresi değişebiliyor. Ve poğaçalarım hazır. Çok güzel bir şekilde kızardılar ve kabardılar aynı zamanda. Şöyle dinlenmeye bırakacağım. Ben fırından aldıktan sonra üzerini örtüyorum. Çok fazla değil, bir 5 dakika kadar dinlenmeye bırakıyorum. Fazlasını buzluğa atabilirsiniz arkadaşlar. Gerçi çocuklar evde kesinlikle bırakmıyorlar, buzluğa atmanıza izin vermiyorlar. Bakın doku testinde de size yakından göstermek istiyorum. Yumuşacık, puf puf oldu. Ne kadar bastırırsanız bastırın eski formunu çok rahatlıkla alıyor. Günlerce bayatlamadan kalabiliyor. Tekrar bir ısıtma yapmanıza gerek kalmadan.
Hemen size içinin dokusunu da göstereyim. İster gün sofralarınızda, ister kahvaltı sofralarınızda, isterseniz çocuklarınızın beslenme çantalarınızda yerini alacak gerçekten enfes bir tarif. Şimdiden deneyeceklere kolay gelsin, afiyet olsun. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geldik. Umarım sizler için keyifli bir seyir olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayıp aynı zamanda sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak daha fazla kitleye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.